Tarihin en utanç verici hadiselerinden biri olan Srebrenitsa soykırımının yıl dönümünde belediyemiz tarafından düzenlenen programda sizlerle birlikteyiz.
Srebrenitsa soykırımında yitirilen canlar Karakova'da anıldı.
Göre 8372 Boşnak kadın, erkek, yaşlı ve çocuk demeden Sırplar tarafından katledildiği katliamın 28 yıl dönümünde bile toplu mezarlara ulaşmakta, halen toplu mezarların üzerinde mavi kelebekler uçuşmaktadır.
İnsanlık tarihinin en büyük acılarından birisi olan Srebrenitsa soykırımında katledilen soydaşlar Karakova Mahallesi'nde düzenlenen etkinlikle anıldı.
Bunun en güzel temsilcileridir. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın ama bu anma etkinliklerinde simgeleştirmek istiyoruz.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da yaşanan en büyük soykırım olan Srebrenitsa soykırımında Sırp güçleri tarafından katledilen 8372 Müslüman Boşnak Karakova'da anıldı.
Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve soykırımda yaşamlarını kaybeden
Anma programına Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Gerçek, Belediye Meclis Üyeleri Sedat Turman ve Tahir Balban, Ödemiş Balkan Göçmenleri Derneği Başkanı Tuncay Saygıner, ADD Ödemiş Şube Başkanı Metin Kral ve Karakova Mahalle Muhtarı Zafer Yeğenli ile vatandaşlar katılım sağladı.
Bu mezarların bulunmasında en büyük etken mavi kelebeklerdir. 28 sene önce yaşanan bu katliamın utancını bu senede yaşıyoruz.
Program öncesi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Srebrenitsa'da yitirilen canlar için saygı duruşu gerçekleşti. Karakova Mahallesi'nde yaşayan Boşnak vatandaşların katılımıyla düzenlenen etkinlikte konuşan Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Büyük Komutan Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç, unutulan soykırım tekrarlanır demiştir. Biz de o katliamı, o alçaklığı asla unutmadık, unutturmayacağız demek üzere buradayız dedi.
Aliya İzzetbegoviç ders gibi bir söz söylüyor. Diyor ki, unutulan soykırım tekrarlanır. Unutmayacaksın. Bizim bugün yaptığımızda unutmamak, unutturmamak adına buradayız. Biz o katliamı, o alçaklığı asla unutmadık, unutturmayacağız diye de bugün arkadaşlarımızla birlikte hızlı bir şekilde bunu bugün de anmak istedik. Yani
Program sonrası katılımcılar Karakova Mahalle Meydanı'ndaki Atatürk büstüne karanfiller bıraktı.